İnegöl Belediyesi 2025 yılı emlak vergisi, çevre temizlik vergisi ve ilan ve reklam vergisinin birinci taksit ödemelerinin başladığını duyurdu. Ödemeler 2 Mayıs 2025 Cuma günü itibariyle alınmaya başlandı ve son ödeme tarihi 2 Haziran 2025 Pazartesi olarak belirlendi. İnegöl Belediyesi vatandaşlardan ödemelerini zamanında yaparak cezai işlemle karşılaşmamalarını istedi. Vergi ödemeleri için İnegöl Belediyesi'nin dijital altyapısı sayesinde kolaylıkla sağlanıyor. Vatandaşlar belediyeye gitmeden veya mesai saatlerine bağlı kalmadan web sitesi veya anlaşmalı bankaların mobil uygulamaları üzerinden 7/24 ödeme yapabiliyor. Elden ödeme yapmak isteyenler içinse yeni belediye hizmet binası zemin katındaki tahsilat servisiyle ek hizmet binalarında tahsilat noktaları hizmet veriyor. Belediye, kredi kartı veya banka taksit imkanlarıyla da ödeme kolaylığı sunulduğunu hatırlattı.